Herkese merhaba, hoş geldiniz. Brief'in yeni bölümündeyiz. Yanımda yine İsmail Tufan var. Bugün size mükemmel bir film getirdik.
Bıktın değil mi benden?
Kendisi... Hayır, <laughs> bıkmamıştım. Ama bugün Elvis Presley. Evet İsmail, nasılsın?
İyiyim Harun'cum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün keyfim yerinde, çok şahaneyim çünkü mükemmel bir yapıt var arkadaşlar elimizde. Yani Elvis'in sanıyorum en detaylı, en yüksek bütçeli, günümüze kadar gelen bayağı geç kalmış bir proje aslında baktığın zaman.
Kesinlikle.
Yani böyle bir film için çok güzel bir film.
Yani kralı anlatmakta bayağı geç kaldık.
Bayağı geç kalındı. Ben çok beğendim. Hani giriş sahnesinde zaten çok başta böyle bir çok klostrofobik bir giriş oldu filme. Hani dedim acaba ben yanlış bir filmi mi izliyorum <laughs> falan, sonra baktım 73 Elvis falan Las Vegas gösteriliyor. Tamam dedim. Aradığım yerdeyim. Çünkü ben müziğe zaten düşkün bir elemanım ve hani müzik içerikleri ekstra sevmemin yanında Elvis Presley'den bahsediyoruz. Elvis the Pelvis falan böyle. Ah, <laughs> neşem yerine geldi ya. Rock'n'roll'un kralı. Kendisine büyük saygım vardır. Sen Elvis'le aranız nasıldı? İyi miydi bari?
<laughs> Rahmetliyi çok tanımazdım falan. Filmini ben çok beğendim bu arada. Hani hayat hikayesini doğru şekilde anlatmışlar, kabul ediyorum. Eksikler çok fazla. Mesela ölüm sebebine gelene kadar ki o süreci anlatan kısım 2 saat 39 dakika olması lazım filmin tamamının.
Aşağı yukarı.
Ben böyle bir kralın hayatının bu kadar kısa bir süreye sığdırılmasını doğru bulmadım. Bence 3 film yapılabilirdi. Çünkü çocukluk hayatına çok fazla değinilmemiş. Çocukluk hayatında çok fazla kopukluklar var. Zaten farklı bir bakış açısıyla anlatılmış aslında. Otobiyografi değil, biyografi tarzında yapılmış. Çünkü anlatan kişi menajerinin gözünden anlatıyor. Yani menajerini koymuşlar başrol olarak. O Elvis'in hayatını anlatıyor.
Evet.
Vallahi dürüst olmak gerekirse o menajerin şöyle bir gırtlaklayasım gelmiyor değil yani. Hala hatırladıkça sinirleniyorum. <laughs> Adamın hayatının içine hem etti hem yüceltti yani değişik bir şey yapmış yani. <sighs> Sinirlenmemek elde değil.
Hemen sinirini üstünden alayım. Bir 4 saatlik versiyonu çekilmiş filmin. Ama o daha sonradan yayınlanacakmış. Yani böyle bir şey öğrendim. <laughs> Filmden hemen sonra <laughs> ya onu eleştirmeyeceğim.
Neyse, onu da eleştiririz artık.
Bir kere eleştiri yeter. Onu kendi keyfime saklıyorum. Ya onu böyle oturacağım 4 saat boyunca izleyeceğim abi.
<laughs> Ben seni ikna ederim, sıkıntı yok.
Ben o zaman beraber izleriz ama aramızda kalsın. <laughs>
Şimdi izleyicilerden hayatını bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Hani kendisi rock'n'roll'un büyük krallarından, hatta kurucusu bile diyebiliriz. Çünkü kendi tarzıyla, standartlarıyla getirdiği bir yenilik var müzik camiasına. Çok müzikten anlamam, o yüzden yanlış kelime kullanmamaya çalışıyorum. Ve çıkış tarihi yaptığı malum o dansıyla beraber o farklı, o Afro-Amerikan tarzı bu Yaşadığı yöresel bölgedeki yaşam standartları, kiliseden etkilenmesi, ilahilerden etkilenmesi, ilahi söyleyen işte papazların, o rahibelerin sesleri falan.
Hı hı.
Onlardan aşinalanarak gelen bir müzik hayatı var. Mesela ilkokulda katıldığı yarışmalarda da bir şirketin tır şoförlüğünü yaptığı dönemdeki o kamyoncuları eğlendirmek için söylediği müziklerden bu zamana kadar gelen süreçte bunların hiçbirini eklememeleri ben çok üzüldüm bu arada.
Aynen.
Çünkü asıl hayatı orada başlıyor, müzik hayatı. Yani kilisede başlıyor. Kiliseden sonra o iş çalıştığı yerdeki insanlarla diyaloglarında falan.
Hı hı.
Bilmiyorum yani bana biraz oraların koparılması hayatının yarım yamalak hale getirilmiş gibi hissettim ama hayatını okumadan filmi izlediğinizde bakış açınız filme çok iyi oluyor.
Tabii ama şimdi hani ya hep bir içerik var ya, şu O Ne Diyor'da falan da çok vardı. İşte rock'ın yıldızı önceden ne iş yapıyordu? İşte hani öyle içerikler vardı.
Tır şoförü ya.
Yani Elvis hep böyle tır şoföründen çıktı.
<laughs>
İşte tır şoförlüğü yapıyordu gibi böyle bir motivasyon olarak da gösterdiler bunca zaman medyada. İşte Elvis Presley'in ne iş yaptığını öğrenmek için yan kaydırın falan böyle. <laughs>
O zaman bizim Bergen dinleyen kamyon şoförlerinin şu anda astrolist olması lazım yani.
Belki de olurdu yani. Çünkü baktığın zaman bizim de bir Mustafa Topaloğlu'muz var. <laughs> Adam ahırda şey yapmış ya. Ahırda şarkı söylerken bir anda patlamış. Nerede kimin patlayacağı belli olmaz.
Doğru.
Belki bu videolardan da beni Elvis'in menajeri gibi birisi bulur.
Allah korusun. <laughs> Öyle bir insan varsa mümkünse bizden uzak dursun abi.
<laughs> Harun gel seni patlatacağım.
Adam vatandaş bile değil ülkede ya. Hollanda'dan kaçak. Zaten orada şey yapılıyor ya. Amerika'da ilk konser verdiğinde televizyona falan çıktığında herkesi etkiliyor, büyüsü altına alıyor. Valinin verdiği tepkinin o albayın üzerine gidişi, albay gerçekten albay da değilmiş bu arada. Askeriyede bile yok. Adamın askeriyedeki hayatı çok az.
Hı hı.
Zaten askeriyeden atılıyor ve sonrası yok. Sen kimsin diyor. Araştırıyor araştırıyor. Filmin sonuna doğru açıklıyorlar. Mesela albay hiçbir şekilde Elvis'in ölümüyle ilgili kendisini sorumlu tutmuyor. Hatta tam tersine bizi suçluyor.
Yok.
Sizin ona duyduğunuz, onun size duyduğu aşkla onu öldüren diyor. Ulan adam sosisli hamburger yiye yiye kalp yetmezliğinden ölmüş. Yani vücut yağlanmış artık dayanmamış ya.
<laughs>
Bunun neresi aşk? Olsa olsa yemek aşk olur yani.
Yani ama onun da kendine göre baktığı olay şöyle. Onu ben meşhur ettim.
Evet.
Elvis'i ben yarattım gibi.
O benim çocuğum, o benim oğlum. Zaten filmde sürekli evladım diye hitap ediyor. O benim evladım diye.
Evet. Aynen. Aynen. Yani o yüzden de şimdi hani adamın üstünde dünya yıldızını bir yere getirmenin verdiği bir de şey var abi. Böyle bir özgüven var yani.
Özgüven değil o ya. O bayağı ego yani.
Kendinde de ego demek istemedim ama
O ego abi yani o özgüvenden bambaşka boyut çünkü bir de çok kurnaz.
<laughs> var. Fazla.
Ailesiyle koparıyor, siyasi çalışıyor çünkü kendi hayatı riske girmesin diye. Elvis'in hayatı üzerinden kendi hayatını diplomatik, siyasi ve müzik camiasında çok güzel şekillendiriyor.
Aynen. Bu işi çok güzel yapıyor. Ya oldukça hani Elvis'in üstünden bu adam bu sahneye çıkacak.
Çıkacak.
Bitti.
Ve çıkıyor. <laughs>
Alıyor, önce yazıyor. Şarkıcı için şu kadar para. Sonra dönüyor imzaladığında bana ne kadar vereceksin? Bir de benim için anlaşma. Yani menajerlik ücretini de almamazlık yapmıyor.
Kurnazlık. Abi bir yerden de köşeye dönmek lazım yani şimdi baktığın zaman.
Biz çevremize dikkat edelim de böyle insanlara denk gelmeyelim. Filme dönecek olursak filmde kamera açılarından olsun. Ben şeye çok beğendim bu arada. Bak kamera açısı deyince aklıma geldi. Orijinal görüntüleri kullanmışlar.
Ama biz zaten buna alışkınız canım. Yani şimdi baktığın zaman.
Ya alışkınız da abi o siyah beyaz görüntülerin gerçekten alındığını hissettiğin zaman hani filmde şey gibi kameraların çektiği değil. Hani orada orijinal görüntüler olduğunu kendileri belli ediyor.
Hı hı.
Ama o açılar, o renkler, o insanların gerçek yüzleri filmden kopmuyorsun ama gerçek hayatın içine girince Elvis'in gerçek yüzünü görüyorsun, o duygularını görüyorsun, sahnedeki performansını görüyorsun ve insanların hani rol icabı değil, gerçekten ona duyduğu aşkı seyrettiğinde abi diyorsun hani bu adamda gerçekten bir şey varmış ya. Hani nasıl diyeyim, maskülen seksüelizm mi diyorlar ona, bir şey diyorlar. Yani erkek kadınların var ya dişil enerji dedikleri.
Enerjisi yüksekmiş diyelim mi? <laughs> Annem izleyecek bak şimdi ne biçim kelimeler kullanıyorsunuz demesinler bana.
Pardon, <laughs> çok özür diliyorum.
<laughs> Kötü bir şey değil. Kesinlikle değil. Enerji.
Bu arada bu filmi ailecek izleyebilirsiniz. Çok güzel bir biyografi filmi olmuş.
Ya abicim bak bu jenerasyon şanslı jenerasyon. Benim anneannemler Elvis'in zamanında yaşamışlar bak. Elvis'i görmüşler. Ya görmüşler işte hani.
Bu arada Türkiye'de konser vereceğini biliyor muydun? Askeriyeye çağrıldığında 2 sene boyunca askerde olurken NATO üyesi olan ülkelere konser verme planını yapmış Almanya'dayken ve ilk geleceği durak da Türkiye'ymiş ama iptal etmek zorunda kalıyor.
Ben de olsam ben de iptal ederdim ama. <laughs> Dinlemezler seni burada. Gelme boş yere yani.
Maazallah taşlarlar falan.
Yok yok abi o değil.
O dansın üzerine ya Amerika'da taşlanan adam burada kesinlikle taşlanır abi.
Kesinlikle ama şimdi hani şöyle madem sen fikirlerini belirttin ben de birazcık fikirlerimi belirtmek istiyorum.
Çok özür diliyorum tabii ki, buyurun lütfen.
Oyunculuk, makyajlar. Bir de o dediğin hani gerçek şeyleri harmanlamak falan söylemiştin. Abi bak Müslüm Gürses'in filmi yaptılar Müslüm filminde. Orada son sahnede işte şarkı söylerken bir anda Harbiye konserine götürdüler. Harbiye'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Doğru hatırlıyorumdur büyük ihtimalle de. Harbiye konserinde Müslüm Gürses'in o geçişi vardı. Ya dedim işte bu. Çok kırılgan yerlerde çok güzel şeyler yapıyor gerçekten senaristler. Oraya onu yapıştırmak falan mükemmel bir yapım. Bu filmde de sürekli gördük aslında ya. Yani Elvis'in gerçek şeylerini açılışta gördük. Ortalarda sahnelerde yine kullandılar gerçek sahne görüntülerini. Ama Austin çok başarılı oynamış. Dediğim gibi makyajlar, çekimler gerçekten çok kaliteli. Ve bu adaylıkları da alacağını düşünüyorum yani. Gerçekten ben izlerken çok keyif aldım. Oscar'lık bir yapım. Bence buna bir tane yapıştırın. Birkaç tane yapıştırın.
Bir tane yetmez.
Acımayın ya. Neler alıyor abi Oscar?
Birkaç tane.
<laughs> <laughs> Versinler.
Şimdi Ben o zaman birkaç tane Elvis'le ilgili paylaşılan yazıları okuyayım. Ünlü sanatçılardan. O şekilde programımızı kapatalım.
Ya çok.
Yani filmle ilgili söylemek istediğim son bir şey var. Filmin en beğendiğim yanı şu oldu. Annesinin ölümünün duygusallığını ciddi anlamda verilmeleri, insanın hayatı boyunca kimlere güvenmesi gerektiği, kimlere karşı dikkatli olması gerektiği, en yakınının bile kişiyi kendi menfaatleri uğruna harcayabileceğini çok güzel ve çok net bir şekilde yaşanmış bir öykü üzerinden izleyiciye net bir şekilde aktarmışlar.
Kimseye güvenmeyin.
Yani kişinin, yani burada tabii ki aile bireylerine laf söylemek istemiyorum ama kişinin babasının bile şahsı sağlık durumunu göz ardı edip sırf para uğruna harcayabilmesi.
Söyle söyle.
Yani babasının orada doktor ne yapabiliriz diyor. Ya orada bir tane kadın diyor ki benim oğlum olsa ben hastaneye yatırmıştım. Babası sahne ve para uğruna doktor ne yapabiliriz diye sorup iki iğne vurup çıkartıyorlar yani sahneye. Ben orada bittim. Yani bir babanın veya hani bir annenin duygularının kesinlikle birbirleriyle zıt yönde gitti ve menfaatin insanın gözünü kör ettiğini gördüm. Umarım bizler öyle insanlar olmayız. Tek temennim bu.
Umarım öyle insanlarla da karşılaşmayız.
Yaşayan, amin. Yaşayan kralımız için bazı üç tane şey okuyacağım. Michael Jackson yine harika bir sanatçımız.
Guinness'li adam zaten.
O harika bir insandı. Onun gibileri bir daha bulamayacağız. Onu kaybedince bir anda her şeyimi kaybettim sandım demiş. John Lennon aynen şöyle söylemiş. Elvis'ten önce hiçbir şey ama hiçbir şey yoktu. Doğru. Rock'n'roll starını, hani rock'n'roll müziğini o bu dünyaya tanıttı.
John Lennon'u da severim. Beatles. Peace.
Son olarak da Mick Jagger'ı. O benzersiz bir sanatçıydı. Taklitçilerin arasında bir orijinal demiş.
Ama ben şunu da söylüyorum. Mick Jagger'ın da az kalır yanı yok. Rolling Stones'un filmini de ele alalım. Alalım, Mick Jagger'ı da anlatacağım burada.
Tamam, bir
Kalçamı sallaya sallaya anlatacağım.
dahaki programımızda olsun.
Buna 500 beğeni gelirse yapacağım. <laughs>
Buna 500 beğeni. <laughs> Arkadaşlar el atın.
Mick Jagger olacağım burada. Rolling Stones bak. Ya müzik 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 arkadaşlar. İçeriğin dibi. Yapalım yapalım. Daha çok müzik yapalım. Bak gerçekten seviyorlar. Bohemian Rhapsody yapalım. Freddie Mercury.
Freddie Mercury. Evet. Queen filmini izleyelim bu arada.
Ben onu çok izledim.
Onu da ele alalım ya.
Hemen alalım mı şimdi? Devam edelim mi Queen?
<laughs> Yani ben direkt vizyondayken izledim ama bence o da başka bir programın konusu olsun.
<laughs> Girebilirim. Direkt girebilirim. Tamam. Bu videoyu daha fazla uzatmıyoruz arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Evet, bugünkü brief'in sonuna geldik. Elvis Presley gibi mükemmel bir yapımı ele aldık. Bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kameraman arkadaşım çok sıkılıyor abone olmama <laughs> durumunuza. Git dedim sana. <laughs> Yüzü düşük bakıyor bana oradan.
Bütün ekip üzülüyor arkadaşlar.
Uzatıyorum.
Bakın bütün ekip üzülüyor.
Uzatıyorum.
Lütfen bizi takibe alın.
<laughs> Arkadaşlar hadi ya.
Yorumlarınızı belirtin. Paylaşın abi. Yani oturun açın ailecek izleyin. Biz burada yanlış bir şeyler konuşmuyoruz. Biz burada sizin izlemenizi tavsiye ettiğimiz, sizden önce izlediğimiz filmleri eleştiriyoruz.
Bakın.
Eksisiyle artısıyla söylüyoruz. Yani tek yapmanız gereken bizi izledikten sonra ailecek o filmi izleyip izlemeyeceğinize karar vermek. Hepsi bu.
Bir beğeni, bir like, bir takip çok zor değil.
Aynen öyle. Her yerde varız yaklaşık olarak. YouTube, Instagram. İstediğiniz yerden bize ulaşabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şey atladık mı?
Sizi çok seviyoruz.
Evet, onu söylemeyi unutmuşum. Hoşçakalın gençler.
Kendinize iyi bakın. Evet, bismillah. Başlıyoruz.
Ses akıyor mu?
Giriyorum. Giremedim. Beni sinir ettiniz şu an.
Hadi.
Sus lan. Dur, hapledeceğim şimdi.
Hapleteceksin.
Hapledeceğim şimdi. Tamam ben de.
Elvis gibi mi?
Ben de. Girdim. Herkese merhaba. Bizi takip eden etmeyen kim var bilmiyorum ama edin. Çünkü bugün bu tür içerikleri... Hayır. Hoşçakalın gençler.
Kendinize iyi bakın.
Ve yaşlılar.